Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Şimdi ben son birkaç aydır önemli gördüğüm bir husus üzerinde size nasihatte bulunacağım inşallah. Şimdi arkadaşlar önce şuradan başlıyoruz. Bizim bildiğimiz bir esas var. Nedir o? İslam'ın hareket metodu Rabbani bir metottur. İslam'ın hareket metodu Rabbani bir metottur. Ne demek? Yani biz davet fıkhını kafamıza göre şekillendiremeyiz. Biz davet fıkhını kendi içtihadımıza bırakamayız. Biz davet fıkhını kendi maslahatımıza bırakamayız. Seyyid Kutub'un çok meşhur bir cümlesi vardı. Bu din nasıl Rabbani bir din ise onun hareket metodu da aynı şekilde Rabbanidir. Yani namaz kılacağımız zaman nasıl Kur'an'a ve sünnete uymamız gerekiyorsa, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl namaz kıldıysa bizim de öyle namaz kılmamız gerekiyorsa, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki "Huzu menasikakum." Hac vazifenizi benden öğrenin diyor. Hac farizasını benden öğrenin diyor. Hac yapacağımızda bunu nasıl Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrenmemiz gerekiyorsa, aynı şekilde İslam'ın hareket metodunu da iki yerden öğrenmeliyiz. Bir, Kur'an'dan ve başlıca Rasullerin kıssalarından. İki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatından. Bakın arkadaşlar, şeye dikkat edin. Kur'an-ı Kerim'in neredeyse üçte biri kıssalarla doludur. Bu kıssaların anlatılmasının sebebi nedir? İslam'ın hareket metodunu, yani bu kıssaların öncelikle anlatılmasının sebebi İslam'ın hareket metodunu Müslümanlara öğretmektir. Birinci esası belirledik ama konumuz bu değil. Güncel bir konuya dikkat çekeceğim ben. Lütfen iyi dinleyin. Çok aşırı gelen eleştiriler, çok aşırı gelen yorumlar, bunlara da cevap vermiş olacağız bu konuşmamızda inşallah. Ben kayıt da alıyorum. Odayı da kayıt altına alıyoruz. Daha sonra biz bunu YouTube'da ve Twitter'da da yayacağız ki bazı anlaşılmayan şeyler anlaşılmış olsun. Şimdi birinci esasımız nedir? Bu din Rabbanidir. Allah ve Resulünden, yani Risalet önderlerinden öğrenilir, bu bir. İki, arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de Risalet önderlerinin hayatını İyi inceleyin. Sonra tekrar gelin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'sini ve Medine'sini inceleyin. Çok ciddi anlamda bir değişiklik görüyorsunuz. Yani ciddi anlamda bir değişim görüyorsunuz. Yani mesela hareket bir şekilde başlamış, bambaşka bir yere evrilmiş. Hareketin dava aynı dava, söylem aynı söylem, amaç aynı amaç, gaye aynı gaye ama hareket tamamen farklı yönlere evrilmiş. Bunu mesela Musa Aleyhisselam'ın kıssasında çok net görüyoruz. Musa Aleyhisselam'ın kıssasında bir Bakara suresinde anlatılan bölümlere bakın. Bir Kasas ve Taha suresinde anlatılan bölümlere bakın. Çok ciddi anlamda bir değişim görüyoruz arkadaşlar. Mesela Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasında davetin bambaşka bir boyutunu öğreniyoruz. İbrahim Aleyhisselam'ın kıssasında davetin bambaşka bir boyutunu görüyoruz. Nuh Aleyhisselam, Hud Aleyhisselam, Salih Aleyhisselam, Şuayb Aleyhisselam. Bu dördünün daveti birdir. Bu dördünün davetinde bambaşka bir alan görüyoruz. Bambaşka bir alan görüyoruz. Şimdi aynı şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hareketine geliyoruz. Yani biraz sonra örnekler vereceğim size. Birbirine taban tabana zıt iki tane farklı durum, iki tane farklı duruş, iki tane farklı konum görebiliyoruz. Birbirine zıt diyebileceğiniz konumlar görebiliyoruz. Bunların örneğini vereceğim ben ama bunun hemen sebebini söyleyeyim size. Şimdi arkadaşlar hayat hareketli bir hayat. Yaşadığımız hayat canlı bir hayat. Devamlı değişime açık bir hayat. Yani 5 yıl öncesine bakın. 5 yıl önce yaşadığımız dünya ile bugünkü yaşadığımız dünya aynı mı? 5 yıl öncenin insanları ile bugünün insanları aynı mı? 5 yıl öncenin öncelikleriyle bugünün öncelikleri aynı mı? Hayır. Arkadaşlar hayat çok canlı bir hayat. Değişen bir hayat. Müteharrik bir hayat. Yani biz sabit olmayan, donuk olmayan çok hareketli bir hayat yaşıyoruz. Şimdi dikkat edin. Hareketli, canlı, devamlı değişim içinde olan bir hayatın karşısında donuk, hiçbir zaman değişmeyen, hayatın farklı duruşları karşısında farklı konum sergilemeyen bir İslami hareket ciddi bir hareket olmaz. Seyyid Kutup İslam düşüncesinde bunu çok güzel anlatır. Mesela der ki İslami hareket ciddi bir harekettir der. Bu ciddiyeti ortaya koyarken hayatın karşısında yeni yeni durumlara yeni yeni çözüm önerileri ortaya koymasıdır der. Şimdi ikinci esasımızı da belirledik. Nedir bu ikinci esasımız? İslami hareket değişken hayatın karşısında değişken durumlar sergileyebiliyor.
Şimdi bunu örneklendirelim. Birincisi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'sine bakıyoruz. Bir dönemde gizlilik yapılıyor ama aradan birkaç sene geçiyor. 4-5 sene gibi zaman geçiyor. Bağıra bağıra Kabe'ye yürünüyor. Yani bağıra bağıra insanlar la ilahe illallah tekbirleri getire getire Kabe'ye doğru yürüyorlar. Şimdi iki olaya baktığınız zaman zıt gibi geliyor. Yani iki olay zıtmış gibi. Bir tarafta gizlilik var. Tamamen mesela Ebu Zer'i, Hazreti Ali'nin Ebu Zer'i Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le tanıştırması hikayesine bakın. Öyle bir gizlilik var ki. Ama bu tarafa bakın, tam anlamıyla bir açıklık var. Şimdi bu ikisi zıt mı? Evet zıt, birbirine zıt. Ama davetin seyri o dönemde bunu gerektiriyor, bu dönemde bunu gerektiriyor. Bu birinci örnek. Mesela ben size ikinci bir örnek vereyim arkadaşlar. Mekke döneminde, bu çok daha canlı bir örnek. Mekke döneminde Yahudi ve Hristiyanlara yönelik tek bir kelime dahi yoktur. Onların aleyhinde Kur'an hiçbir şekilde konuşmaz. Hatta onlardan bahsederken فَاسْأَلُوا اَهْلَ الذِّكْرِ اِنْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Eğer siz bilmiyorsanız gidin bilenlere, yani zikir ehline sorun diyerek bir nevi onları taltif eder. Bir nevi onlara yani zeytin dalı uzatır. Mesela domuz etinin haram kılınması konusunda bunun illeti ve gerekçesi nedir diye tartışılmış. Mekke'de domuz eti yok. Mekke'de domuz eti yok. Yani Mekkeliler domuz yemiyorlar. Mekke'de domuz yetişmiyor ama domuz eti haram kılınmış. Bazıları demişler ki doğru veya yanlış fark etmez. Bazıları demiş ki ehli kitabın dininde de Tevrat'ta da domuz haram olduğu için, Hristiyanlarda da domuz haram olduğu için, pardon Yahudilerde sanki onlara şöyle bir mesaj gönderiliyor. Bakınız biz aynı kökten besleniyoruz diye. Şimdi Mekke'de durum böyleyken Medine'ye geliyorsunuz. Ehli kitaba denilmedik laf bırakılmıyor. Ehli kitaba denilmedik laf bırakılmıyor. Ehli kitabın alimlerine bir taraftan kitap yüklü eşekler diyor. Bir tarafta ehli kitabın bütün sapkınlıkları ortaya konuyor. Ve en nihayetinde onların boyunlarını ya cizye verecekler, burunları sürtülecek ya da öldürülecekler. Başka bir seçenek kalmıyor. Peki bunun gerekçesi ne?
Mekke'ye baktığımız zaman ehli kitap düşman değil. Yani karşıda ehli kitap düşman değil. Düşman olmayanla yeni bir cephe açılmıyor arkadaşlar. Düşman olmayanla yeni bir cephe açılmıyor. Düşman olmayana yeniden bir savaş, yeniden bir kavga gerek duyulmuyor. Buna karşılık Mekke'de putperest müşrikler düşman olduğu için ehli kitapla da ortak bir paydada buluşulabildiği için ehli kitaba hiç ses çıkartılmıyor. Ancak Medine'ye geldiğimiz zaman ehli kitap karşına düşman olarak çıkıyor. Ehli kitap karşımıza düşman olarak çıkıyor. Düşman olarak çıktığından dolayı da ona göre İslami hareket bir konum alıyor. Velhasıl kelam, o halde burada şunu da anladık. Şimdi fazla uzatmayacağım, hakkınızı helal edin. Birkaç, yani 3-5 dakikada asıl söylemek istediğim şeye geleceğiz. İki tane başlık koyduk arkadaşlar. Birincisi, bu din Rabbani bir dindir. Bu din Rabbani bir dindir. Rab kaynaklıdır, bu bir. İki, İslami hareket donuk değildir, sabit değildir. Devamlı değişkenleri vardır. Değişken hayatın karşısında değişken bir İslami hareket vardır. Şimdi gelelim asıl konumuza. Arkadaşlar, bugün özellikle Türkiye'de İslami hareket dün olduğu gibi mahalli bir hareket olmaktan çıkmıştır. Bugün Türkiye'de tevhidi hareket bir köye, bir ilçeye, hatta bir ile mahsus bir hareket olmaktan çıkmıştır. Bugün İslami hareket küresel bir harekettir Türkiye'de. Bugün İslami hareket en az itibariyle, en küçük sınırlar itibariyle ulusal bir harekettir. Yani sınırları Türkiye'nin tamamıdır. Bugün İslami hareketin veya Türkiye'de İslami hareket, tevhidi hareket adına faaliyette bulunan kardeşlerin tamamının hedefi kendi köyleri değil, kendi mahalleleri değil, kendi ilçeleri değil, kendi illeri değil, bilakis ne olmak zorundadır? Ülkenin tamamı olmak zorundadır. Yasin suresinde bir adam vardır. Ve câe min aksal medineti raculun. Şehrin en uzak köşesinden koşarak gelen bir adam. Aksa en uzak köşe demektir arkadaşlar. En uzak köşe. Bugün Van'da İslami hareket yapan bir kardeşimizin hareket alanı Türkiye'nin en ucu olan Tekirdağ, Edirne olmalıdır. Planını, programını, hareket metodunu buna göre yapmalıdır. Bundan bir 5 sene önce, bundan bir 10 sene önce bizler mahallemizin hocası olabiliyorduk. Ve bu bize yeterli gelebiliyordu. Kendi ilimizin, kendi ilçemizin, kendi köyümüzün hocası olabiliyorduk. Bu yeterliydi. Bundan bir 10 sene önce Murat Gezenler Konya'da bir mescit açar. Etrafına birilerini toplar. Haftanın belli günlerinde o insanlarla oturur, kalkar, sohbet eder. Sadece yapılan bu çalışma İslami hareket olarak isimlendirilebilir. Sadece yapılan bu çalışma Murat Gezenler ve cemaat için yeterli olabilir. Ancak bugün İslami Hareket'in Türkiye'de geldiği nokta itibarıyla bu ne Murat Gezenler için, ne tevhid daveti yapan diğer hocalarımız için, ne de tüm Müslümanlar için yeterli bir hareket değildir. Çünkü artık Türkiye'de İslami hareketin sınırları en az, en küçük sınır Türkiye sınırıdır. Murat Gezenler'in sınırı Konya olmaktan çıkmıştır artık. X hocamızın sınırı Ankara olmaktan çıkmalıdır. Y hocamızın sınırı Urfa, Mardin, Malatya olmaktan çıkmalıdır. Her bir hocamız kendi mahallesinin hocası değil, kendi ilinin, kendi ilçesinin hocası değil, Türkiye'nin tamamının hocası olması gerekir. Bu bir. İki, her Müslüman için de bu gerekliliktir. Yani bu nasıl ki İslami hareket yürüten liderler, önderler, hocalarımız için gerekliyse bütün Müslümanlar için de gereklidir. Peki arkadaşlar, bu gereklilik neyi gerektiriyor? Yani bu yapmış olduğumuz tespit bize ne tür bir sorumluluk bildiriyor? Bir, ben daha önce sadece Konya'da kendi cemaatimin problemlerini düşünüyordum. Ya da kendi cemaatimin ya da kendi mahallemin. Çünkü ben mahallemin hocasıydım. Ben ilçemin, köyümün hocasıydım. Ben ilimin, Konya'nın hocasıydım. Ama bugün İslami hareket dedik ki küresel bir harekete dönüştü. İslami hareket ulusal bir harekete dönüştü. İslami hareketin sınırları Türkiye'nin tamamıysa ben Türkiye'deki bütün Müslümanların, Türkiye'deki İslami hareketin tamamının problemlerini düşünmek zorundayım. Müslümanların eğitim problemlerini sadece kendi cemaatim için değil, sadece Konya için değil, Türkiye'nin tamamında düşünmek zorundayım. Müslümanların evlilik problemlerini sadece kendi cemaatim için değil, sadece kendi mahallem için değil, sadece kendi ilçem için değil, Müslümanların, Türkiye'deki tüm Müslümanların tamamı için düşünmeliyim.
Müslümanların ailevi problemleri, Müslümanların ticari problemleri, Müslümanların sosyolojik problemleri, Müslümanların psikolojik problemleri, Müslümanların X, Y, Z alanında ihtiyaçları. Türkiye'deki, Kars'taki Müslümanın ihtiyacını da düşünmek zorundayım ve gidermek için ne gerekiyorsa yapmak zorundayım. Tekirdağ'daki Müslümanların da hareketlerini, çalışmalarını düşünmek zorundayım. Çünkü artık benim alanım Türkiye sınırlarının tamamı olmuştur. Artvin'de bazı Müslümanlar bir araya geldi. Cuma namazı kılmak istiyorlar ama bir mescitleri yoksa orada bir mescit oluşturmak benim sorunum ve benim problemim olmalıdır. Mardin'de Müslümanlar çocuklarını eğitemiyorsa, eğitim problemlerini varsa, çocuklarına yönelik bir çalışma yapamıyorlarsa o problem benim problemim olmak zorundadır. Tekirdağ'da Müslüman gençler var ama evlenecek kimseyi bulamıyorlarsa bu sorun benim sorunum olmalıdır. Balıkesir'de bazı Müslümanlar var. Kendilerine yönelik, cemaate yönelik bir eğitim problemleri varsa bu problem benim problemim olmak zorundadır. Örnekleri çoğaltabiliriz. Bu birinci madde arkadaşlar. Yani önce başta hocalarımız olmak üzere, önce başta İslami hareketin önünde geçen kardeşlerimiz olmak üzere bütün hocalarımız, bütün liderlerimiz, bütün önderlerimiz, bütün büyüklerimiz arkasından da hangi cemaate mensup olursa olsun tevhid ehli olan bütün avamın bu sorumluluğu üstlenmesi gerekiyor. Ve bu sorumlulukta ciddi anlamda bir birliktelik gerekiyor, bu bir. Bununla ilgili 4-5 madde sayabilirim ama konu uzayacak, vakit de geç oluyor. Bir madde daha sayayım. Daha sonra yine devam ederiz inşallah. İkinci maddemiz de şu olmalı arkadaşlar. Madem benim alanım, benim bölgem Türkiye'nin tamamıysa bu bölgenin tamamında bir, tevhid ehli Müslümanlarla mutlaka dirsek temasına girmeliyim. Aramda menheci problemler olabilir. Aramda geçmişe yönelik bazı problemler olabilir. Ben onu sevmeyebilirim. O da beni sevmeyebilir. Hiç fark etmez. Geçmişte çok ciddi problemler yaşadığımız kendi adıma söylemiyorum. Başkası adına da olabilir. İstanbul'da çalışma yapan tevhid ehli bir hocamız, Ankara'da çalışma yapan tevhid ehli başka bir hocamız da geçmişte ciddi problemler yaşamış olabilir. Arkadaşlar bugün bütün geçmişte yaşanılan problemleri bir kenara bırakma günüdür. Bugün hep beraber dirsek temasında olma günüdür. Onunla beraber hareket etme.
Onunla beraber anılma, onunla beraber bilinme, bunlar problem değil. Ama dirsek temasında olmak zorundasın ki oradaki problemleri çözebilesin. Oradaki problemlere el uzatabilirsin. El uzatabilesin. Türkiye'de tevhid daveti yapan hoca veya davetçi, bütün kesimlerin, bütün grupların sürekli olarak istişare yapması vallahi kendilerine elzemdir. Bir araya gelmeleri gerekir. Sevse de gerekir, sevmese de gerekir. Ama ben cihat ahkamı konusunda onun gibi düşünmüyorum. Olabilir. Ayrılıklarımız büyük şirke götürmediği sürece, ayrılıklarımız dinden çıkmaya götürmediği sürece, ayrılıklarımız irtidada götürmediği sürece yapmamız gereken arkadaşlar, birlikteliği çok sıkı tutmamız gerekir. Bir araya, bedenen bir araya gelmesek bile internet üzerinden, Twitter üzerinden, yani mesela niçin şunu bizim hocalarımız yapmıyor? Bunu hocalara zorlayın. Bakın şunu, şu söylediğimi hocaları darlayın. Hani diyorum ya beni darlıyorsunuz diye. Hocam biz hepinizi bir arada Twitter'da sohbet ederken görmek istiyoruz. Bütün hocaları şey yapın, darlayın. Twitter'da gelin bize bir konu anlatmayın. Nasihat etmeyin. Şunu yapmayın, bunu yapmayın. Biz sizi kendi aranızda bir hoş sohbet yaparken görmek istiyoruz. Bir arada görmek istiyoruz. Sadece ilim ehli hocaları kastetmiyorum. Türkiye'de gerçekten tevhid daveti sunan çok güzel kardeşler var. Ben takip ediyorum. Yani Türkiye'de yapılan çalışmaların hemen hemen tamamını Ağrı'dan tutun Şanlıurfa, Malatya, İzmir, Ankara, Balıkesir, Tekirdağ, İstanbul, Adana, Gaziantep, buradaki çalışmaların tamamını ya uzaktan ya da temas halinde birebir takip ediyorum. Erzurum, çok güzel davetçi kardeşlerimiz var. Çok güzel davetçi arkadaşlarımız var. Bunların mutlaka bir araya gelip zaman zaman istişare etmeleri gerekiyor. Birbirlerine sorunlarını açmaları gerekiyor. Ama ben Malatya'daki X cemaatiyle bazı konularda aynı düşünmüyorum. Kardeşim, senin bu düşünce farklılığın din farklılığını gerekli kılıyor mu? Hayır. O halde bakın biraz önce örnek verdim. İslami Hareket Mekke'de ortak bir paydada buluşulduğu için Yahudi ve Hristiyanlara tek kelime bile etmemiş. İslami Hareket Mekke'de ortak bir payda olduğu için Rum suresi inmiş. Rumların Rumların alacakları galibiyetten dolayı, Rumların alacakları bir galibiyetten dolayı Müslümanların sevineceği ayetle sabit olmuş. Yani benim bugün ehli bidat dediğim, itikadi veya menheci problem gördüğüm ama Müslüman gördüğüm kimseyle çok ciddi anlamda bir ortak zeminim var. Yani mesela işte Artvin'deki X cemaati, Artvin'deki X cemaati benimle ciddi anlamda problemi var. Sen beni tekfir ediyor musun kardeşim? Hayır. Müslüman mı görüyorsun? Hayır. Ha, demek ki bizim ortak bir tevhid zeminimiz var. Hani Ali İmran suresi 64 var ya, ya ehlel kitap teale ila kelimetin sevain beynena ve beynekum. Sizinle bizim aramızda ortak bir kelimeye gelelim. Bu kelime ne olsun? Bu kelime ne olsun? Allah'a ibadet etmek, ona hiçbir şeye ortak koşmamak ve birbirimizi Rab edinmemek. Benimle Artvin'deki cemaat bu temelde buluştuktan sonra ben beni sevmeni beklemiyorum. Benim de seni sevmemi çok bekleme. Geçmişte çok büyük problemler yaşamış olabiliriz. Ama bugün İslami hareket adına oturmalıyız. Bir araya gelmeliyiz. Problemler varsa bu problemlere ortak tavır takınmalıyız. Mesela dün, yani İslam tarihinde benim gördüğüm ve görebileceğim 5 münafık, 3 münafık, en münafık listesi çıkarın deseniz ilk 5'e sıraya koyabileceğim bir tane putperest sufi müşrik Müslümanlara hedef alan bir tweet attı. Anında bir araya gelip buna karşı ortak bir tavır takınabilmeliyiz. İşte İsrail'in Gazze katliamı hakkında ortak bir tavır takınamıyoruz. Bir araya gelip ortak bir basın toplantısı yapamıyoruz. Bir araya gelip mesela Müslümanlar devamlı soruyor. Hocam Gazze konusunda ne yapmamız lazım? Hocam Gazze'ye kurban gönderebilir miyiz? Hocam Gazze şöyle, Gazze böyle. Ben cevap veriyorum. Benim cevaplarım tatmin edici olmuyor. X hocamız cevap veriyor, tatmin edici olmuyor. Y hocamız cevap veriyor, tatmin edici olmuyor. Bunun yerine Türkiye'de tevhid ehli bütün hocalar ve davetçiler bir araya gelip Gazze platformu adı altında bir konuşma yapıp Müslümanlara yön verseler kesin ve bağlayıcı olmaz mı arkadaşlar? Hiç kimse sesini bile çıkartamaz. Kimse niye bu böyle diyemez bile. Mesela İran, İsrail savaşı hakkında her kafadan bir ses çıktı. Mesela böyle bir şeyde, böyle bir durum karşısında bir araya gelmeseler bile tevhid ehli hocaların tamamı, birbiriyle görüşerek, istişare ederek ortak bir açıklamada bulunsalar hiç çatlak ses çıkmaz. Çıkan çatlak seslere de kimse itibar etmez. Mesela bu daha önce yapıldı. Dikkat edin, Ramazan bayramında, Ramazan'ın başlangıcında ve Kurban bayramında, tamam mı? Ne zaman Kurban bayramı olacak? Ramazan ne zaman başlayacak? Bayram ne zaman ilan edilecek? Burada dikkat edin, metin aynı metindi. Bütün cemaatler aynı metni paylaştılar. Niçin? Çünkü çok hızlı bir trafik kuruldu. Çok hızlı bir istişare yapıldı ve dendi ki tamam, elimizdeki bilgiler bu. Bütün bilgiler döküldü. Arkasından aynı metin, noktası virgülüne aynı metin Twitter'da paylaşıldı. Tüm Müslümanlar aynı gün bayram yaptı. Aynı gün oruca başladı. Elbette çıkıntıları oldu, çatlak sesler oldu. Ama Müslümanların %95'i ortak hareket etti. Ortak hareket etti. İşte İslami Hareket bugün bunu gerekli kılıyor. Bugün İslami Hareket Murat Gezenler'den Konya'da bir mescit açıp o mescide 50-100 kişi toplayıp 10-20 kişi toplayıp onlara ders yapmayı istemiyor. Evet, bunu yapacaksın ama dünyadaki olaylar karşısında, Türkiye'deki olaylar karşısında Türkiye'nin her bir köşesinde yer alan Müslümanların problemleriyle birebir ilgileneceksin. Bununla ilgilenebilmek içinse Türkiye'deki her yerdeki davetçilerle, her yerdeki ilim ehliyle dirsek temasında olup devamlı istişarede bulunacaksın. Bu konuda daha söylenecek çok söz var. Allah'a hamdolsun. Yani şu an sesim tam olarak dört dörtlük düzelmese de çok rahat konuşabiliyorum. Konuşma zorluğu çekmiyorum. Allah razı olsun. Yani çok kişi dua etti, çok kişi aracı oldu. Gücüm yettiği kadar bu mesele üzerinde son dönemde ciddi anlamda nasihatlerde bulunacağım. Bütün Müslümanlara nasihatte bulunacağım. Önce kendi nefsime nasihatte bulunacağım. Bu noktada nasihatlerimize devam edeceğiz. Peki bu kadar yeterli olsun inşallah. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.